Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Ligi'nden ilginç bir maçı analiz edeceğiz. Göztepe ve Eyüpspor karşı karşıya. Bu maç her iki takım için de şampiyonada puan mücadelesi açısından oldukça önemli. Kim daha güçlü çıkacak? Hadi birlikte inceleyelim. Ve unutmayın, bu maç için bahis yapmak isterseniz Mostbet Türk Sales sitene gidip SHOOTS promosyon kodunu kullanarak ilk yatırımınızda iki bin beş yüz T L üç yüz promonuz kazanabilirsiniz. Kolaylık olması için Q R kodunu tarayıp siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle Göztepe ile başlayalım. İzmir ekibi bu sezon inişli çıkışlı bir performans sergiliyor. Son beş maçta bir galibiyet, iki mağlubiyet ve iki beraberlikleri var. Oyun tarzları sıkı savunma ve hızlı kontrataklar üzerine kurulu. Göztepe son beş maçta maç başına ortalama bir nokta altmış gol atıyor. Takımın en büyük umudu yirmi bir maçta on gol atan Romulo. Şimdi Eyüpspor'a geçelim. Bu İstanbul kulübü son yıllarda aktif bir şekilde ilerleme kaydediyor ve Türk futbolunun elit liginde kalmaya çalışıyor. Ancak son beş maçta bir galibiyet, iki mağlubiyet ve iki beraberlikleri var. Maç başına ortalama bir altmış gol yiyorlar. Geçmiş maçların istatistikleri bu iki takım arasındaki karşılaşmaların genellikle gergin ve tahmin edilmesi zor maçlar olduğunu gösteriyor. Bu sefer ne olacak? Şimdi tahminlere geçelim. Maçın dengeli geçeceğini öngörüyoruz ve burada birkaç bahis seçeneği değerlendirilebilir. Son beş maçta Göztepe üç iki önde ve maç başına ortalama iki nokta dört gol atıyor. Bizim tahminimiz toplam gol iki buçuk üstü ve Göztepe'nin galibiyeti. Arkadaşlar, bu maç heyecanlı ve tahmin edilmesi zor bir maç olacak gibi görünüyor. Siz hangi takımı destekliyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve unutmayın, bahisler sadece heyecan değil, aynı zamanda sorumluluktur. Şansınız bol olsun, görüşmek üzere.